Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Hello Neighbor Wilson şu anda gizemli bir yerde uyandı arkadaşlar. Bir kafesin içinde sanırım kaçırıldık. Evet, sanırım kaçırıldık. Testere mi kaçırdı beni? Ne oluyor lan burada? Televizyonda ne var? Aa bak, televizyonda arkadaşlar böyle ne lan onlar? Değişik değişik böyle yatak gibi bir şey var. Aa, koliler var. Kolileri gösteren bir televizyon, kamera. Can you find me diyor. Beni bulabilir misin yazıyor arkadaşlar. Dur, bende bir el feneri vardı. El fenerini bir çıkartalım. Silahlarımı da almamış. Beni kim kaçırdıysa manyak mıdır nedir ya? <laughs> Tamam. Dur şöyle fener tutalım. Ne diyor burada? Serbian bad guys stole at my money. Please help. Sırbistan'da kötü çocuklar benim paramı çaldı diyor. Aha. Arkadaşlar bilinmeyen biri tarafından kaçırıldık sanırım. Kapı açık mı? Kapı açık. Oğlum kapı gitti. Ebemi kap... Lan oğlum bu nasıl? Beni nasıl kaçırdınız ya? Şimdi burayı bir kontrol edelim arkadaşlar. Gizemli bir yerde kaçırıldık. Aha. Çamaşır makinesi içinde bir sürü para dönüyor lan. Vallahi çamaşır makinesi içinde bir sürü para dönüyor. Burada da değişik bir aletler falan var. Battery needed diyor arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane şey lazımmış. Pil lazımmış. Burada ne yazıyor? Padlock anahtarı lazım. Bunlar ne lan? Oha! Aha! Arkadaşlar bunlar et. Oğlum yoksa beni başka butcher mı kaçırdı? Yani butcher dediğim kasap mı kaçırdı? Aa, burada gizli bir yer var. Gizli bir yer var. Üst kata çıkıyor burası. Üst kata çıkıyor. Bir dakika, aşağı kata bir kontrol edelim arkadaşlar. Araba çalışıyor mu? Ah, arabada ölü biri var. Vallahi arabada ölü biri var. Dur bakayım. Arkadaşlar arabada ölü biri var. Lan. Olamaz olamaz. Arabada gerçekten ölü biri var. Kapıyı da kilitlemişler bak. Sizlere söylediğim gibi arkadaşlar buralarda biri beni kaçırdı kesin. Aha. Elektrik burada. Elektrik burada. Peki ben bu elektriği alamıyorum ki. Aha. Biri daha var lan burada ölmüş. Kapı. Kapı yok mu burada? Lan kapısı yok mu buranın? Allah arkadaşlar biri gitmiş. Vallahi biri gitmiş. Hey dostum, beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun lan? Oo, adam sakallı bir adam. Şurasında kafasına bir tane koymuşlar galiba arkadaşlar. Böyle bir şey gerçekten görmedim ben ya. Bu nedir ya? Allah Allah. Neyse. Üst kata çıkalım bir bakalım. Şimdi üst kata çıkmak için şuradan bir yavaş yavaş gidiyorum. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Aha. Bu ne oğlum ya? Ben daha önce hiç böyle bir yere gelmedim. Bu ne? Main door key diyor arkadaşlar. Main door key. Ana anahtar lazım. Ana anahtar burada arkadaşlar. Ana kapının anahtarı burada. Benzin var. Benzin var. Şu taraflarda ne var? Televizyon falan var. Gayet güzel. Gayet güzel. Burada ne var hocam? Burada da kapıyı aç. Burayı açabiliriz aslında. Burayı açabiliriz ama padlock anahtarını bulamadık. Padlock anahtarını bulamadık. Burada ne var? Ha, burası mutfak ama aradan bir dakika. Aradan bir yere gidiliyor. He yok, aradan bir yere gidilmiyor. Bu neymiş? Fırın mı lan bu, ne bu? Lan içinden geçtim mi ben bunun? Allah Allah, içinden geçtik arkadaşlar. Şuralara bakayım. Bu neymiş böyle? Oo, tostu var galiba. Bakıyorum. Gayet güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Bir gidelim bakalım. Hop. Selamun aleyküm. Hop, buraya bakalım. Kim kaçırdı lan beni? Bu ne? Ne bu? Ne o? Bir dakika, ne yazıyor orada? Battery diyor. Oğlum bir sürü her yerde pil gibi bir şeyler var ama o piller ne işe yarıyor ya?
Oğlum burası sonsuza giden bir yer galiba. Bu ne? Bak buralarda ışıklar falan yanıyor arkadaşlar. Şuraya girelim. Burada da aha araba anahtarı. Arabanın anahtarını alalım. Ama arabanın anahtarını nasıl alacağız ki? Kilitli arkadaşlar. Aa bir dakika, onu açabiliriz galiba. Onu açabiliriz. Bunları koymuşlar ama arkadaşlar keşke alabilseydik bunları. Burada ne var? Beni kaçıranı bulmaya çalışıyorum. Burada bir çekiç var. Burada bir çekiç var. Ne yazmış lan buraya? Dur bakalım. Durun bakalım arkadaşlar. Buraya ne yazılmış? Bakıyorum. Aa, buraya semboller çizilmiş. Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Treasure to our family apart. It ain't here no more. I moved it. You fuckers will never find it diyor. Arkadaşlar bir şeyi sakladım. Sizler kesinlikle bulamayacaksınız gibi bir şey diyor. Aha burada variller falan var. Aha bir üst katı daha varmış lan buranın. Dur burada şey var. Kamera vardı da. Neyse geldik. Burada ne var? Aha! Oha! Öldürdükleri adamları buraya getirmişler. Oğlum beni kim kaçırdı? Beni kim? Aha! Bir dakika, orada gizli bir yer var ha. Vallahi orada gizli bir yer var. Burada bir motor parçası var. Bak burada birini daha indirmişler arkadaşlar. Adamın kafasının yarısı yok oğlum. Oo, bu neymiş ya? Bu neymiş arkadaşlar? Vallahi bunları da almışlar. Buraya push the door diyor. Lan dur kapıyı. Aha kapıyı ittik. Tamam, ne var onun içinde? Bir dakika, ne var onun içinde? Bir dakika aç lan. Açsana lan şunu. Dur şu silahla vurayım ben şimdi buna, bir dakika. Oğlum ben bunu nasıl açacağız ki? Dur arkadaşlar bunu açmış sayalım. Şöyle bir alalım şurayı. Heh, push the door diyor. Push the door ne ya? Hocam orada bir anahtar var. O anahtarı da aldık sayılır. Burası açılıyor mu? Burası açılıyor mu? Bakayım. Bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Evet şimdi şuradaki monitörlere bakalım. Buradaki monitör nereye bakıyor arkadaşlar? Bunlar önemli. Bunlar önemli. Burada ne var? Orası dışarıya bakıyor. Burası bir garaj kapısına bakıyor. Buralar. Oğlum buralar nerelere bakıyor ya? Durun bakayım. Buranın üstü ne lan? Aha. Akşam vakti. Şuradan bir geçebilirim herhalde. Dur bakayım, ben buradan geçerim abi. Ben buradan geçerim. Buraya silahla ateş edersem kırılır diye düşünüyorum. Şurayı da kır. Burayı da kır. Tamam. Nereye geldim? Nereye geldik lan? Oğlum burası neresi? Dur bakayım. Burada bir şey yok. Burası neresi? Bakıyorum. Oo, gizemli bir yer. Vallahi gizemli bir yer arkadaşlar. Nereye geldik? Baktım. Aha buradan aşağı atlayacağım. Selamun aleyküm. Aha aynı yere geri geldim ben. Oğlum aynı yere geri geldik ya. Bu nasıl bir şey ya? Allah Allah. Arkadaşlar beni kim kaçırdıysa ben bulamadım burada. Abi buralarda biri olması lazım arkadaşlar. Vallahi buralarda biri olması lazım. Buralarda biri olmadan olmaz. Beni kim kaçırdı? Bir dakika, oraya tuvaletin yanına kaka mı yapmışlar? Bir saniye merak ettim. Oraya buraya yapmışlar tuvaletini ya. Vallahi oraya buraya yapmışlar tuvaletini. Şimdi arkadaşlar buradan kaçmak için sanırım o aşağıdaki arabayı halletmemiz gerek. Allah belanı vermeye, çok korktum. Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Gel buraya lan. Gel lan buraya, sen mi kaçırdın beni? Aha bulduk beni kaçıranı. Bak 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 bak. Ağzını... Oha adama bir şey olmuyor. Lan. Şşt.
Lan sen kimsin lan? Elinde şatkan matkan var arkadaşlar bunun. Oğlum bu adama bir şey olmuyor. Ölümsüz adam. Aha adam spamlandı. Ölümsüz adam lan bu. Abi adam bana sıkıyor. Adam bana sıkıyor. Ben ona sıkıyorum, bir şey olmuyor. Al bakalım. Aha. Şimdi tek yedi lan. Oo, demek ki adamın canı gitmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Adamın işini bitirdik. Beni kaçıran oymuş. Aşağıdaki bir dakika buralar açılıyor. Aha buraları kırdım. Padlock key, medlock key yok hocam. Bu kapıyı açmamız lazım. Ben burayı patlatırım. Battery'e falan gerek yok. Ben burayı patlatırım. Al ulan. Al ulan patlat. Hop. Oğlum burayı patlattık da hiçbir şey yokmuş ki orada. Allah Allah. Neyse aşağıdaki arabaya gidelim. Aşağıdaki arabaya binmemiz lazım bizim bir şekilde arkadaşlar. Bu arabaya binmemiz lazım dostum. İçinde öyle bir insan var. Bin lan şu arabaya. Allah belasını vermesin. Bu arabaya nasıl bineceğiz arkadaşlar biz? Dur bakalım şu garajın kapısını bir açmaya çalışalım. Aç burayı. Şurayı kır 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 kır. Bu garajın kapısı. Burayı da patlatacağız artık. Ondan sonra arabayı bir şekilde açmamız gerekecek. Yapacak başka bir şey yok. Aç bakalım burayı. Olmadı. Bir tane daha. Bir tane daha. Hatta iki tane atalım. Evet 3, 2, 1 patlat. Bakalım bakalım bakalım. Aha. Aha bu nasıl mod kafayı yedi arkadaşlar. Tamam buraları patlatınca açıldı sayılır, açıldı sayılır, bir saniye. Şurada kalanları da bir kıralım. Aa bunlar da kırılmıyor mu hocam ya? Pompalı kırar galiba. Pompalı kırabilir buraları. Vur şunu da. Yok ama ben buradan geçerim. Ben buradan geçerim. Şu arabanın kapısını açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arabanın kapısını bir açalım. Aç bakayım. Vallahi arkadaşlar bu arabanın kapısı açılmıyor. Arabanın içinden geçmeye başladım. Dur lan adama bakalım bari. Lan. Şşt, sana ne oldu lan dostum burada? Of adamı çok fena benzetmişler. Ben neden arabayla kaçmaya çalışıyorum ki arkadaşlar? Buradan kendim atlarım böyle. Bakayım. Oğlum gökyüzünde gene beni başka bir yere kaçırmışlar. Manyak mıdır nedir bu insanlar ya? Vallahi arkadaşlar bıktık bu Hello Neighbor Wilson'ı kaçırıyorlar kaçırıyorlar. Allah paraşütüm var mıydı yanımda? Heh almışım, oh be. Oh be. Lan lan ah iyiyim iyiyim. Vallahi arkadaşlar beni bu kaçıran adamı da işini bitirdim. Kafasına pompalıyla vurdum. Manyak ya beni kaçırıyor. Elimdeki silahları almayı unutmuş. Şuradan bir tane araba çalalım. Araba çalmamız gerekiyor. Bir tane araba lazım bize abi. Araba lazım, bir bakalım. Araba, arabada araba. Gel bakalım. Hey lan. Adamın arabasını da çalamadık ki ya. Aa inek var lan burada. Bir tane vursam ne olur? Hiç ineğe vurmamıştım. Aa inek mahvoldu arkadaşlar. <laughs> Hemen yattı. Lan oğlum. Aha traktör geçiyor. Aa dur lan. Aa! Aa, oğlum kasap adam bana bir şey yapamadı. Sen var ya elimde silahla ben ağzını burnunu kırarım şimdi. Nereye gittin sanıyorsun? Ablacım sen benimle geliyorsun artık. Bin lan arabaya. Neyse binmesen de olur. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Gördüğünüz gibi hepsi beni yakaladı. Hepsi dediğim yani beni yakalamış ve gerçekten oraya koydular ya. Böyle bir şey ben görmedim hayatımda. Ben böyle bir şey görmedim. Yavaşla, sakin ol. Sakin ol dostum. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoyu tıklayabilirsiniz. Ona da çok güzel videolar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.